Ortaokul Matematik Tayfa kanalından herkese merhaba sevgili yedinci sınıf öğrencilerim. Ee, arkadaşlar sizlerle e, bugün şöyle bir yazılar ve sınavlar öncesi bir tekrar yapmayı düşündüm. Ee, burada beş altı tane soru üstünde hem rasyonel sayıları birbirine çevirme, hem arkadaşlar sayma pulu, hem de üslü ifadeler, hem de çarpma, bölme, toplama, çıkarma işlemleri tam sayılarla bunları kısaca bir tekrar edelim istedim. Sevgili arkadaşlar, videomuzda dersimize başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi e, unutmayın lütfen. E, bunlar bizim için çok çok önemli, sizlerin desteği. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerine eşit değildir? Çocuklar, bu soru ne ile ilgili? Bir rasyonel sayıda negatif yani eksiyi istediğimiz yere koyabiliyorduk. Yani ister kesir çizgisinin önüne, ister paydanın önüne, ister payın önüne. Yani şu üçü aslında birbirine eşittir arkadaşlar. Ama burada iki tane eksi koyduğumuzda eksinin eksiye bölümü artı olacağı için soru değişir. O yüzden bu yanlıştır arkadaşlar. Şu üçünden farklıdır. Bir eksi koyacaksınız ama istediğiniz yere kesir çizgisinin önü, paydanın önü ya da sadece payın önüne koyabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Burada bir sayma pullarıyla soru var. Bakalım buradaki işlem neymiş? Çocuklar, başta kaç tane sayma pulum var? üç, altı, dokuz. dokuz tane. Yani biz başta artı dokuzda başlamışız arkadaşlar. Artı dokuzda başladık. O zaman şurada eksi dokuz dediği için Denizli seçeneği gitti. Arkadaşlar şimdi artı dokuzdan ben ne yapıyorum? Bakın şu oka dikkat edin. Bu ok dışarı bir şeyleri gönderiyor. Dışarı göndermek demek atmak demek. Yok etmek demek arkadaşlar. Yani çıkarıyor. O zaman toplama olan da gider. İşlemi toplama olmayacak. İşlem çıkarma olacak. Dışarı atıyoruz arkadaşlar. Peki kimi dışarı atıyoruz? üç tane artıyı atıyoruz çocuklar. O zaman üç tane artıyı dışarı atmamız gerekiyor. Cevap Ceyhan. Burada eksiği dışarı atmış ama bizim elimizde eksi pul yok ki arkadaşlar. O yüzden Adana'da yanlıştır diyoruz. Evet, ne yaptık? Rasyonel sayılarda işaretin koyulması ve sayma pullarıyla çıkarma işlemini de şöyle bir e, bir soruyla tekrar etmiş olduk. Hemen şu soru, sorumuza geçelim. Aşağıda verilen rasyonel sayıları sayı doğrusu üzerinde gösterin. Arkadaşlar rasyonel sayılarda e, kesirleri bir hatırlayalım. Kesirlerde basit kesir, yani payı paydasından küçük. Biliyorsunuz sıfırla bir arasındaydı. Tam sayısı yoktu bunların. Sonra tam sayılı kesir arkadaşlar. Tamı var bakın. iki tam üç bölü beş. Daha sonra arkadaşlar bileşik kesir. Yani bileşik kesir de neydi?
E, payı daha büyük. Yani basit kesirin tam tersi. Şimdi bunu hatırladıktan sonra evet kesirler ve rasyonel sayılar farklıdır aslında. Ama sadece fikir vermesi açısından. Şimdi bunun tamı var mı arkadaşlar? Daha üç bölü üç bile olamamış. Bir tam bile olamamış. O halde bu nerede? sıfır ile bir arasında. Ne yapıyorduk gösterirken? Payda kadar böl, pay kadar al diyorduk arkadaşlar. üçe bölüp ikisini alacağız. bir, iki ve üç. iki çizgi atınca üçe bölünmüş oldu. Kaç bölmeyi tarayacağız? iki bölmeyi tarayacağız arkadaşlar. O zaman şuradan başlayalım. İsterseniz şöyle yapalım. Evet, sıfır burada arkadaşlar. Sıfırdan başlayarak iki bölmeyi tarayacağız. Şöyle birinci bölme, ikinci bölme. O zaman tam şurası kimin yeri olacak? Bu A rasyonel sayımızın yeri olacak. Şimdi gelelim buna. Arkadaşlar iki tam diyor. Yani iki tam demek iki buçuklu demek. iki ile üç arasında demek. ikiyi geçmiş ama üç tam da olamamış demek. Şimdi biz burada iki tamı bir alacağız önce. iki tamı alalım. sıfır ile bir arası bir tam aldık. bir ile iki arası bir tam daha. iki tamı taradık arkadaşlar. Şimdi beşe bölüp üç tane alacağız. Nereyi? iki ile üç arasında. dört çizgi atarsanız beşe bölünmüş olur sevgili arkadaşlar. bir aralık sayın, iki, üç, dört, beş. Kaç tane alacağız? iki tane. Zaten şuraya kadar taramıştık bakın sıfırdan itibaren. Şey üç tane alacağız. Ee, üç bölme daha tarayacağız. bir, iki, üç arkadaşlar. O zaman şurası ne oluyor? Burası da B rasyonel sayımızın yeri oluyor. Yani iki tam üç bölü beşimizin yeri oluyor. Şimdi gelelim buna. on üç bölü dört. Sevgili öğrenciler, on üç bölü dördü tam sayıya bir çevirelim bakalım. Nasıl çeviriyorduk? on üçü dörde bölüyorduk arkadaşlar. dört kere üç on iki, kalan bir. O zaman üç tam, biliyorsunuz şu tam kısımdı. Şu paydı bir bölü, şu da paydaydı. üç tam bir bölü dört. Şimdi üç tam bir bölü dört kaçla kaç arasındadır çocuklar? Aynı şuradaki mantık gibi. üç tamı geçmiş ama dört tam da olamamış. Yani üç ile dört arasında. O halde bunu da şöyle yapalım sevgili arkadaşlar. Önce üç tam almamız lazım. üç tam alıyoruz. sıfır ile bir tam arası bir tam. bir ile iki tam arası bir tam daha aldık. iki ile üç arası bir tam daha aldık. üç tam aldık arkadaşlar. Bir de dörde bölüp bir tane alacağız. bir, iki, üç. üç çizgi attığımızda dörde böldük. Bir tane alacağız. Şu kadar tarayacağız. Ve şurası da ne olmuş olacak? C rasyonel sayımızın yeri oluyor arkadaşlar. Ee, umarım anlaşılmıştır. Ben anladığınızı düşünüyorum sevgili öğrencilerim. Ee, Şu şekilde devam edelim. Evet. bir virgül elli altı arkadaşlar ondalık gösterimini rasyonel sayıya çeviriniz diyor. Rasyonel sayıya çevirirken bunu iki şekilde yapabilirsiniz. Okurkenki gibi bir tam iki basamak olduğu için yüzde elli altı böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonra bileşik çarp topla kuralından bir kere yüz yüz elli altı daha yüz elli altı bölü paydanız değişmiyor. yüz diyebilirsiniz. Yani tam sayılıdan yola çıkarak bulduk. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Direkt sayının okunuşu, direkt alıyoruz sayıyı virgüle bakmadan yüz elli altı bölü. Arkadaşlar virgülün sağında kaç basamak var? O zaman iki basamak var. Yani iki sıfırlı bir sayı olması lazım. Direkt bu şekilde de tamla uğraşmadan yapabiliyoruz sevgili öğrencilerim. Şimdi şuraya bakalım. Burada ne diyor? Üsler var arkadaşlar. Öncelikle şunu bir hatırlayalım. Bir sayının sıfırıncı kuvveti kaç oluyordu? Evet, bir oluyordu. Bir sayının sıfırıncı kuvveti bir oluyor. Yani bunların hepsinin cevabı bir. bir. Ama eksi bir ya da artı bir olabilir arkadaşlar. Şimdi buna bakıyorum. Bakıyorum. Tabanım artı beş. O zaman sonuç artı bir. Arkadaşlar burada tabanım eksi. Ama biliyorsunuz parantezin önemi diye bir kural vardı. Çift kuvvet sıfır çifttir. Parantezin dışındadır. O zaman bunu ne yapar? Artı yapar arkadaşlar. Burada da parantez yok. Parantez olmadığında eksi ise sonuç eksi oluyordu. Yani böyle sorularda sayı olarak değerini bulun, işaret olarak da bir inceleme yapmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Burada da rasyonel, e, pardon tam sayılarla çıkarma işlemini inceliyoruz. Arkadaşlar çıkarma işlemi çok basit. Mesela şuradan eksi eksiden kaç olur? Artı olur. Artı yedi ile artı on altıyı topladığımda toplamaya döndü. Ortak işaret artı yedi on altı daha yirmi üç olur diyebiliriz. Arkadaşlar şuna bakalım. Eksi eksi yan yana geldi. Ne oldu? Artı. Şimdi dikkat edin. Eksi on dört ile artı onu topladığımda neydi? on dört borcum var, on param var. O zaman ne kalır arkadaşlar? Eksi dört, dört kalır. Çıkarma yaparız ve büyüğün işaretini veririz. Yani eksi dört kalır, borcum daha fazla. Burada da arkadaşlar yer değiştirin bunları. O zaman şurası artı, şurası eksi olmuş olur. Şimdi toplama. Kimle? Artı on iki ile eksi on sekizi topluyorum sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar yine burada on sekiz borcum on iki param varsa birbirinden çıkartırız aslında. altı kalır. Kim daha fazla? Eksiler daha fazla, büyüğün işaretini veririz sevgili çocuklar. Son olarak bir de şurada işlem önceliğini ve çarpma işlemlerini bir hatırlayalım arkadaşlar tam sayılarla çarpma bölme. Burada arkadaşlar e, toplama Ve çıkarma işlemleri var. Bu sayının işareti de olabilir. Şimdi eksilere bakın. Eksiler ne yaptı? Eksi on bir yaptı. Artılara bakın. Artı dokuz artı on sekiz artı sekiz artı on yedi yaptı. Arkadaşlar son durumda ne kalır bunlar bir araya gelirse? on bir borcum var, on yedi param var. O halde ne deriz? Birbirinden çıkartırız. Büyüğün işaretini veririz. altı artı altı deriz arkadaşlar. Şimdi buna bakalım. Çarpma, bölme, çarpma var. Arkadaşlar çarpma ve bölme birbiriyle eşit güçte işlemlerdeydi. Ve bir işlemde arkadaşlar çarpma bölme varsa soldan sağa, sadece çarpma bölme varsa soldan sağa sırayla yapardık işlem önceliğine göre. Yapalım. Bu artı üç. Arkadaşlar artı üç ile eksi altıyı bir çarpın bakalım. üç kere altı on sekiz sevgili arkadaşlar. Artı ile eksiyi çarptık. Farklı işaretli olduğu için eksi oldu. Aynı işaretliler artıydı, farklı işaretliler eksiydi. Sonra bölü iki diyor arkadaşlar. Eksi on sekizi artık şuraya eksi on sekiz oldu. Eksi on sekizi bölün bakalım. Kime? Artı ikiye işareti yazılmadıysa artıdır. Eksinin artıya bölümü eksi olur. Farklı işaret çünkü. on sekizi ikiye böldüm. dokuz arkadaşlar. Burayı da hallettik. Şimdi elimde ne var? Eksi dokuz var. Şurada çarpma işlemi arkadaşlar. Çarpma işlemi eksi beş ile çarptığımızda eksi ile eksinin çarpımı aynı işaretliler çarpımı artı dokuz kere beş kırk beş olur. Evet sevgili öğrenciler, bu dersimizde de şöyle bir konu tekrarı sorularla yapmış olduk. Umarım faydalı olmuştur sevgili öğrencilerim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Size iyi çalışmalar diliyorum. Başarılar.